Rafting Türkiye'nin dört bir yanında yapılan bir spor oldu son dönemde. Adrenalin tutkunları istedikleri her mevsim rafting yapabiliyor. ATV Haber ekibinden Altay Altuğ ve Nazmi Can Tanrıöver de Melen Çayı'nda rafting'e gittiler. Hem de gencecik delikanlılarla ve genç kızlarla.
İsmet amca kaç yaşındasın?
82.
82 maşallah.
64.
62.
80.
Gönül teyze, Emine teyze ve amcalarımız. Onların yaşları 60, 80, 70 ama deyim yerindeyse iş bitmemiş.
İş bitmedi daha. Bitmedi.
Kış turşuları kuruldu, fındıklar toplandı. Şimdi dinlenmek için, eğlenmek için gidiyoruz rafting yapmaya, kürek çekmeye.
Yaşı soranlara kaç diyorsun İsmet amca?
Ben mi? 18.
Rafting bizim işimiz.
Şey çekiyoruz.
Ne?
Kürek. Gidiyoruz işte.
Sonbahar ve ilkbahar raftingin en keyifli zamanlarıdır.
Bottan düşer misin?
Ne olursa olsun düşersin, kalkarsın ama yoluna devam edersin.
Hayatta da böyle değil mi?
Evet.
Beriden dalar göteden çıkar kolundan tuttum bir de ne var yani zor.
Düşersem değil mi?
He.
<laughs> Güvencemiz İsmet amca. İsmet amca artık vakit geldi.
Vakit geldiyse biner gider ne var?
Müthiş bir rafting ekibi var. Ekipmanlar giyildi. Arkada bot, ellerde kürek. Şimdi ben de onlarla birlikte bota bineceğim. Gençlere taş çıkartacak bir ekiple beraber Melen Çayı'nda yolculuğumuz başladı. Kürekler çekiliyor, rafting yapılıyor ve burada gerçekten muhteşem bir aksiyon var.
Aa, en çılgın gençlerle rafting keyfi.
Şahane, çok şahane.
Evet, o zaman...
Harika.
Ekip çok çılgın gerçekten. Nasıl, kürek çekiyor muyuz?
Evet, evet.
Bakayım. Bakayım. Nasıl?
Kürek çek bakalım.
Hadi bakayım.
Ah.
Oo.
Ya. Bravo gençler. Evet,
Heyecan çok güzel.
Sonbaharın o kartpostallık manzaralarını görüyoruz. Su çok soğuk.
Alışkınız bu. Soğuk değil ki bu su, güzel su.
Olsun, soğuk olsun.
Kaya taşlar falan var. Vurmadan geçelim, o yüzden hep beraber. Devam devam. Veysel abi kürek ileri. İleri. Sebahattin abi ileri. Sebahattin abi ileri. Veysel abi ileri kürek. Bravo ileri. Bravo. Altuğ bak bakalım. Biraz da ben sana çalışayım.
Evet.
Muhteşemsin. Hadi bakalım biraz çek de görelim.
Hareketli akıntının olduğu bir yere geldik. Akıntının olduğu bir yere geldik. Hop! Kurtardılar beni. Kurtardılar beni. Buz gibi ama ya.
Ya olsun ya, buz gibi delikanlı adamsın ya.
Sen de delikanlı adamsın.
Ben de delikanlıyım da sen daha delikanlısın. Ben ihtiyar delikanlısın.
Gençsiz be, gençler üşümez.